KARE KOD MEDYA YouTube kanalından herkese merhaba. Amerika'nın oyununun yeni bir bölümünde NBA'de draft'ın prospektlerini konuşmaya devam ediyoruz. Yanımda her zamanki gibi Berkay Terzi var. Berkay, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün konuşacağımız isim Aaron Nesmith olacak. Vanderbilt forması giyen oyuncu. Sen oyuncu hakkında ne düşünüyorsun?
Aaron Nesmith kısa forvet olarak görev alıyor. Draft sınıfının en iyi şutörü olarak gösteriliyor. Oyunundaki en büyük numara bu. Hareketli, sabit, catch and shoot, perde çıkış fark etmeksizin her türlü atabiliyor. Topsuz hücumdaki hareketliliği harika. Tam bir stretch şutörü ki kolejde takımı onu böyle kullanıyordu. Savunmada ise zeki bir oyuncu ve genel olarak ortalamanın biraz üstünde bir savunmacı. İyi olabilecek potansiyele sahip açıkçası. Takım savunması birebir savunmaya göre daha iyi olduğu bir alan. Birebir de kanatlarla eşleşebiliyor ama oyun kurucularla ve kendi mevkisinin hızlı oyuncularına karşı zorlanabilir. Çünkü ayakları çok çabuk değil. Bu atletizm eksiği hücumda da onu kısıtlayabilen bir durum. Hem hızlı bir ilk adıma sahip değil, hem de top hakimiyeti üst seviyede değil. Bu yüzden hücumda kolayca savunmacıyı geçip potaya gidebilen bir oyuncu değil kendisi. Kendisini yaratmakta zorlanabiliyor yani. Ayrıca pas becerileri de kısıtlı diyebiliriz. Sağ görüş diyebiliriz. Bunun sakatlığından ötürü sezonun yarısını kaçırdı. Halbuki çok kimse ondan şey beklemiyor. Bir yıldız olmasını beklemiyor ama ligin en iyi şutörlerinden birisi haline gelip yıllarca ligde olabilecek bir profile sahip açıkçası.
Evet, ben de oyuncuyu izlerken şeye çok benzettim. Bu geçen sene Phoenix'in draft ettiği Cameron Johnson'a çok benzettim.
Aynen.
Evet, peki sence oyuncu en çok nereye uygun? Hangi takıma giderse oyuncu için daha iyi olur ya da takım için daha iyi olur?
Yani onun gibi şutları her takım ister bana kalırsa. O yüzden tam olarak bir takım gelmedi aklıma ama Philadelphia Sixers ligdeki herhangi bir şutör için uygun bir adres olabilir. Tabii bu oyuncu 20. sıraya kadar düşer mi onu bilemiyorum. Bence düşmeyecek. Lotaryanın sonundan ya da orta sıralardan gidecek. Bir de Phoenix Suns çok istiyormuş herhalde. Öyle dendi ama bence onlar için daha iyi alternatifler var. Zaten geçen sene draft'ın en iyi şutörlerinden birisini aldılar. Bence bu sene başka bir mevkiye yönelik bir yatırım yapmaları lazım.
Evet, ben bu konuda bir tahmin yürütmek gerekirse New Orleans Pelicans'ın da bir aday olacağını düşünüyorum. Onların da kanat savunmasındaki eksiklerini düşünürsek bence iyi bir aday olacaktır oraya da.
Aynen.
Eklemek istediğin ekstra bir şey var mı oyuncu hakkında?
Yok aklıma gelmedi.
Peki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalmaya devam edin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.